Merhaba arkadaşlar. Gene günlerden bir gün diyaliz malzemelerini yerleştiriyorum. Kolimiz geldi. Şöyle açalım önce. Aman. Bu sefer bayağı karışık koymuşlar. Olmadı. Bazen böyle iki koli halinde gönderiyorlar. O zaman iyi oluyor. Daha düzenli oluyor. Yerleştirmesi de daha kolay oluyor ama bu sefer biraz karışık. Bugün cumartesi bu arada. Sabah diyalizden çıktım. Akşam dokuz buçuk gibi bağlandım. Sabah da beş buçukta. Annemler erken güne başladığı için ben onlara uydurmaya çalışıyorum. Yani onlar ne zaman uyanırsa o şekilde bitecek şekilde uyanacağı saate göre ayarlıyorum. Öyle. Oh. Kah tantuni yapıyorum, kah malzeme yerleştiriyorum, kah sohbet ediyorum. Ben daha ne yapayım? Hiç oranda değil. Hala izlenmeler beklediğim oranda değil açıkçası. Yani sonuçta ben de hayatımın içinde ne varsa onu yansıtmaya çalışıyorum. Benim hayatımda diyaliz var, ev yaşamı var, annemle olan sohbetler var, yemek var. Ee, yaşadıklarımın bende bıraktığı tecrübeler, izler, travmalar var. Böyle yani e, eğlence kanalı değilim. E, gezi kanalı değilim. Tabii ki e, ilgim olan şeyler, izlediğim filmler, okuduğum kitaplar var ama yani hani hepsinden bir parça olsun istiyorum kanalımda. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Böyle de bir gerçek var. Travma demişken travmalarından beslenen bir insan değilim bu arada <laughs> yani. E, genelde üzerinde durmamaya çalışırım. E, çünkü üzerinde durdukça onun daha çok beslendiğini ve daha çok acı verdiğini e, düşünürüm. O yüzden çok fazla oraya yoğunlaşmamaya özen gösteririm. Ama tabii ki bu hiçbir şeye üzülmediğim, hiçbir şeyden yara almadığım anlamına gelmiyor. Neticede Zor. Yazıların yönünü aynı yöne çevirmeye çalışıyorum. Bir çeşit obsesyon. Ya çok ileri boyutta değil ama özen gösteririm. Canlı yayınlar çok güzel geçiyor bu arada. Acayip eğleniyorum, acayip mutlu oluyorum. Ben çok karışık ya, çok karışık. Ne yapacağımı bilemedim. Enjektörleri aldım sanıyorum. Hala içinden enjektör çıkıyor altlarda. Tekerlekli sandalyenin kenarlarına koyuyorum ve dolaba götürüyorum. Engelli olmanın avantajları diyormuşum. Şaka. Şimdi size paket açmayla ilgili bir diğer terapi göstereceğim. Bitirdim. Ama sırtım da şu anda sırılsıklam. Epey bir sıvı kaybettim. Gideyim bir bardak su içeyim bari yerine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.